Çanakkale'de polisin iki vatandaşa sert müdahalesi gündem olmuştu. Polislerden biri tutuklanırken olayın öncesine ait görüntüler ortaya çıktı. Çanakkale'de kaydedilen görüntülerde polislerin iki vatandaşı copla darp etmesi kameralara yansımıştı. Olayın gündem olmasının ardından gözaltına alınan iki polisten biri tutuklandı. Şiddet olayının öncesine ait görüntüler de ortaya çıktı. Kazaya karışan iki kişinin polise direndiği görünen görüntülerde olayın nasıl büyüdüğü kamuoyuna yansıdı.
Çek abi resmini.
Arayabilirsin. Ara abi.
Arabayla beraber çek abi.
Ara abi.
İsmini söyler misin?
İsmim yok. Ara abi üstümü.
İsmini söyler misin?
İsmim yok. Üstümü ara abi.
Anıl. Gel kardeşim.
Siz kimsiniz?
Ben arabanın sahibiyim.
Senin ismin ne?
Onur Razak.
Tamam. Senin ismin ne?
Benim ismim yok.
Tamam gel kardeşim.
Bir dakika dur ya.
Gel bekle kardeşim.
Bak bir dakika dur.
Kimliklerinizi verin. İkinize kimliğinizi verin.
Yok bende kimlik yok.
Kimliğim yok abi.
Ne yapacaksın? Canım mı alacaksın?